İkinci dereceden bir denklemin kökleri x1 ve x2'dir. 2x1 artı 2x2 artı x1 çarpı x2 eşittir 11. X1 artı x2 eksi x1 çarpı x2 eşittir 4 olduğuna göre bu denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Buraya baktığım zaman x1 artı x2'ler ortak. Yani ben bunu iki parantezine alıp yazayım. X1 artı x2 şeklinde yazdım. Artı x1 çarpı x2 eşittir 11 yazdım. Burayı da aynı şekilde yazayım. Eksi x1 çarpı x2 eşittir 4. Burada ne yapacağız? Burası artı, burası da eksi olduğu için toplayacağım ve x1 çarpı x2'nin birbirini götürmesini sağlayacağım. Burayı topladım. 3x1 artı x2 oldu ve bu ifadem kaça eşit? 15'e eşit. Yani x1 artı x2, yani köklerin toplamı kaça eşitmiş? 5'e eşitmiş. Köklerin toplamını veren ifade eksi b bölü a olduğuna göre o zaman eksi b bölü a kaçtır diyeceğim? 5'tir diyeceğim. Öncelikle bunu bir deneyelim. Hemen bakalım. 5 bölü 1 olacak burası ama eksi olacağı için başında burası eksi 5 olacak kökleri toplamı. O yüzden eledim. Buraya bakıyorum, yine eksi 5 olacak buranın kökleri toplamı. Buraya baktığımda artı 1 olacak, eledim. Buraya baktığımda artı 5 olacak, olabilir diyorum. Buraya baktığımda da eksi 1 olacak, olmaz diyorum. Tek şık denklemimizi sağladığı için cevabımız D seçeneğidir. Eğer denklemimizi sağlayan iki tane ifade verilseydi bir de kökler çarpımını bulacaktık. X1 artı x2 5 olduğuna göre buraya 5 yazarsam 5'ten ne çıkarsa 4 kalır. X1 çarpı x2 o zaman 1 olur diyorum. Kökler çarpımı 1 olduğuna göre c bölü a ifadem 1'dir diyecektim. Buraya bakacaktım. Ona göre cevabımı yazacaktım diyorum. Cevabım nedir? D seçeneğidir.